Tamam, biz biz söylüyoruz. Ya niye Selahattin Demirtaş'a selam söylüyorum? Sorun yok. Selamımız ona olsun. Onun onun adaletini adaletini diledik. Yeter. Bu konumuz konumuz memleketin seçimi. Şimdi sen onu o şekilde tutarsan olmaz. Ben Selahattin Demirtaş'a defalarca selam söyledim, yine söylüyorum. Yahu sen endişe etme. Sen endişe etme. İdare edilmeyen, her gün başka yere savrulan bir ekonomimiz var. Bize güveneceksin. Güveneceksin tabii. Herhalde güveneceksin. Herhalde güveneceksin. Bak sevgili kardeşim, Selahattin Demirtaş'a adalet meselesiyle ilgili sözümü söyledim. Şimdi onu öyle tutarsan bana hakaret etmiş olursun. Olmaz. Bak bana güvenmiyorsun, o zaman olur. Biz adalet herkese diyoruz. Ona da bana da. Bak herkese. Bunu bu şekilde tutarsan olmaz. Bak olmaz. Bak bu diyaloğa girerse bak bizi burada bin, on binlerce insan dinliyor şu anda. Anlatabildim mi? Biz sözümüzü söyledik. Biz sözümüzü söyledik. Biz bak benim benim Gezi davasında arkadaşım hapiste yatıyor. O Gezi davasında bir yıldır hapiste yatıyor. Sadece Selahattin Demirtaş'a değil, bütün haksızlığa, hukuksuzluğa uğrayanlara adalet istiyoruz biz. Anlatabildim mi? Şimdi kuralsızlıklara, kuralsızlıklara, hukuksuzluklara, bakın kuralsızlıklara, hukuksuzluklara, şeffaflıktan uzak bir döneme hep birlikte son vereceğiz. Hep birlikte son vereceğiz. Devlet kurumlarının ne hale geldiğini biliyoruz. Ve depremde atanamıyorsunuz biliyorum. Sadece tıbbi laboratuvar atanamıyor değil, öğretmenimiz de atanamıyor. Hiç kimse atanamıyor. Kesinlikle psikolojik, psikologlarımız da atanamıyor. İhtiyaç var. Bu konuda biz İstanbul'da bunun öncüsü olduk. Herkesin derdi var. Sağlıkçısından bütün mesleklere varıncaya kadar. Deprem sonrasında yaşananlarla ilgili bir siyasi hesaplaşmaya girmek istemiyorum ama şunu söylemem lazım. Bu şekilde yoluna devam edemez. Bu şekilde yoluna devam ederse AFAD'ın düştüğü durumu gördük. kırk sekiz saat müdahale edilemedi. Bakın ben size şunu söyleyeyim. Memleketin, memleketin valisi, memleketin kaymakamı devletine hizmet edecek, devletine, milletine hizmet edecek, milletine. İktidara değil, İktidara değil, hükümet ayrı, iktidar ayrı, devlet ayrı, millet ayrı. Sen, sen deprem olmuş, hala talimat bekliyorsan millet enkaz altında bekler. Bunu yaşattılar. Ne yazık ki yaşattılar. AFAD'ın, AFAD'ın düştüğü durum, Kızılay'ın düştüğü durum. Bakın, devleti acilen toplamamız lazım. Adıyaman'ı ve bütün deprem bölgesini ayağa kaldıracağız. Bu deprem bölgesindeki ekonomik sorunlar bizim sorunumuz olacak. Hızlıca çözeceğiz. Konut sorununu biz çözeceğiz. Milletin barınma sorununu biz çözeceğiz. Evlerinizi biz yapacağız. Milletçe yapacağız. Daha güçlü, daha zengin, daha mutlu şehirler haline geleceğiz. Bugünden değiştirmemiz gereken çok önemli şeyler var. Acilen devletimizin temellerini, işte kardeşimin de feryadı o, adaletin üstüne oturtacağız, adaletin. Devletin temelinde adalet olmazsa millet feryat eder. Bu topraklar üzerlerinde her şey sağlam olması için, her şeyin güzel olması için, her şeyin güçlü olması için devletin temeline güçlü bir şekilde adaleti oturtacağız. Adaleti oturtacağız. Bakın, eğer onu yaparsak kardeşimiz de birliğimiz de daim olur. Evlerimiz de binalarımız da sağlam olur. Millet, millet, işte millet bir araya gelen, bir araya gelen Millet İttifakı'nın ruhunu anlamalı. İşte tam da anlayış bu. Biz Millet İttifakı olarak herkese adalet istediğimizi her yerde söylüyoruz. Bu ülkede, bu ülkede adalete, adalet getirmek için bir aradayız. Başarmak zorundayız ve milletin kazanmasını sağlamak zorundayız. Ömrünü onun için diyorum, hak, hukuk, adalete adamış olan Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verin. Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verin. Onu da konuşacağız, onu da konuşacağız. Bu konuşmamı devam edin, onu da söyleyeceğiz. Sevgili kardeşlerim, geldiniz, biri, bizi dinleyin, bizi dinleyin, bizi dinleyin. Bak ben size baştan peşin peşin söyleyeyim sevgili kardeşlerim, sevgili vatandaşlarım. Dün de söyledim, bugün de söylüyorum. Adaletin Ekrem'i, Selahattin'i olmaz. Adalet herkese. Adalet herkese. Herkese adalet.
Herkese adalet sevgili kardeşim. Bunu bilin. Bu konuda, bu konuda bizim bu buluşmamızda her siyasi görüşten insan gelebilir. Başımızın üstüne yeri vardır. Bu memleketin bize emaneti, bu milletin birliğidir, dirliğidir. Bu memleketin bize emaneti, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ebediyen yaşamasıdır. Ve bunu seksen altı milyon insanımızla yaşatacağız. Haksızlığa, hukuksuzluğa karşı duracağız. Yargısız infaz yok. Ben bilirim yok. Siyasetin silahı olamaz yargı. Siya-, siyasetin silahı olamaz. Yargı adamına göre olmaz. Yargı adamı varsa şöyle, adamı yoksa böyle olmaz. Allah aşkına bizi ayakta tutan tek şey adalettir, adalet. Devletin dini adalettir. Ne güzel bir söz değil mi? Allah herkesin yuvasını adaletle donatsın, adaletle. Dolayısıyla siyaseti samimi yapacağız. Ortak akılla yapacağız. Bakın o zaman demokratik değerler gözetiliyordu. İşi ehillerine verme çabası vardı. Bugünün, bugünün kadrosuna bir bakın. Bugünün Allah aşkına ekonomi bakanına bakın. Adalet Bakanına bakın. Yani kalkıyor Adalet Bakanı bir seçimi onlar kazanırsa darbeci ya da şöyle kutlayacaklar, öbür taraf kendileri kazanırlarsa milli irade vesaire olmaz. Olmaz. Bugünün ekonomi bakanına bir bakın, Adalet Bakanına bir bakın.